Kendimi izlediğim gibi hissediyorum diyor.
Bak şeyi çok şey, şeyi çok şey.
Şeyi çok şey.
Anladın sen onu.
Hadi kalkın.
Hadi kalkalım.
O video çek.
Sana yeni hayatında mutluluklar diliyorum yavrum.
Başarılar,
Başarılar, mutluluklar.
sağlık, huzur, zihin açıklığı,
Para, bol kazanç.
Portekizce bildiğim tek şey Feliz Navidad.
bol kazanç.
Ne demek Feliz Navidad?
Ya yeni yılın kutlu olsun ya da doğum günün kutlu olsun.
Bence Feliz Navidad şey, yeni yılın kutlu olsun.
<laughs> İkisinden biri. Yeni yılın kutlu
Yeni yıl.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
olsun. <laughs>
Birazcık geriye çık da ben de gözükeyim. Karanlıktan gözükemiyorum.
Onur, kamera görünce dayanamıyorsun.
Evet, başlıyor şimdi. <laughs> Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Egecan'ın Portekiz'e gitmesini kutladığımız son akşam yemeğiyle birlikte karşınızdayız. Masamızda şu anda Selim Beyler, Meltem Hanımlar, Seda Hanımlar ve Cihangir Beyler burada birlikte hep beraber oturuyoruz. Sohbetimizi ettik, muhabbetimizi ettik. Çok tatlı, mükemmel bir şekilde birer duble rakılarımızı içtik, yemeklerimizi yedik. Şimdi, şimdi herhangi bir sıkıntı olmazsa eğer sabahleyin kargomuzu kargoya verip Portekiz sınırlarına doğru gönderiyor olacağız.
Aa canım
Şimdi bu, burada ben biraz kafam biraz rahatlıyor. Bunda hemfikiriz.
seni döverim.
Şimdi biliyorsunuz yani aynı evdeydik.
Aa.
Böyle başımın etini vır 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 çır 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 yiyordu.
Külliyen yalan, yalan.
Ben, ben inanılmaz. Şimdi burada tabii inanmanız gereken kişi benim. Tabii ki de kesinlikle benim. Çünkü beni tanıyorsunuz.
Gördün mü Cihangir?
O.
Alçaktan giden bir uçakla birlikte videomuz bölündü ama yapacak bir şey yok.
Egecan'ı almaya gelmişler.
Durumlar böyle. Egecan'ı biz şimdiden halatı sarkıtacaklar şu geçen uçaktan.
<laughs>
Egecan'ı bağlayacağız belinden, sallayacağız gidecek.
Unutmayalım.
Durum böyle.
Bunu Portekiz'e gitmesin bu şey.
Bu da herhalde ilk videonun girişi falan olur diye düşünüyorum.
Herhalde.
İlk videonun girişi olarak bunu kullanmazsan harbiden kırılırım.
<laughs>
Gerçekten kırılırım. Sevgililikten reddederim. O derece.
Ya sen kimi reddediyorsun ya?
Hadi kalkın iskeleye.
İlk videonun startı bu. Şimdi biz kalkıyoruz, yoksa Meltem abla bizi dövecek.
Şu an bizim kalkmamız gerekiyor. Evet, dövecek, sıkıldı.
Ee, dayak yemeden gidelim. Bu vlogun devamında zaten Portekiz hikayelerini görmeye başlarsınız.
Sıkıldı.
Öptüm, bay.
Kimin senin mi?
Kendi kanalımın video açılışını bile sevgilim yaptı. İşte beycilik böyle bir şey. Beycilik kazanacak.
Tamam.
Evet, beklenen gün çok yaklaştı. Son dört gün içerisindeyiz ve ben artık valizimi hazırlamaya başlıyorum. Heyecan dorukta. Valizim için güzel bir liste hazırladım Notion'dan. Tabii ki de Notion'da hazırladım. Şimdi size birazcık onu göstereceğim. Sonrasında valizimi hazırlamaya başlıyorum. Evet. Notion'umu açtım. Gördüğünüz gibi son dört gün. Burada valizim için hazırladığım listem var. Evet, nasıl gözüküyor? Bilgisayarımın ekranı çok tozlu. Şimdi bunlar doğrultusunda hazırlığım başlıyor. Misu. Misu. Kızım, nereye bakıyorsun? Annen yine mi taşınıyor kızım? Hı? <laughs> Kızım. Poponu mu sevdiriyorsun sen bana? Minnoş, sen de mi geldin anneciğim? Hı? Anneniz yine bütün eşyalarını topluyor mu? Heh. Kızım. Miau. Güzel kızım. Miau. Nasıl görüyorsunuz? Neler varmış burada ha? Ne varmış kızım? Nasıl kokuyor? Hadi gelin. Gelin bir seveyim sizi biraz. Hiç umurlarında değilim ya. Şu anda onlar için koklamalık bir şey var orada çünkü. Şu anda kozmetik eşyalarımı, kişisel bakım eşyalarımı ayarlamaya çalışıyorum. Böyle bir kutularım var. Listemde sadece üç tane şey silebildim. Daha bir sürü şey var. Daha bir sürü şey var. Sanırım otuz sekiz kiloluk hakkımın iki kilosunu kozmetiklerle doldurdum. Şimdi gösteriyorum. Evet. Makyaj malzemelerim, bakım malzemelerim ve elektronik kişisel bakım.
Şimdi gelecek bence. Pasaport kontrolünden geçtim. Uçağın kalkmasını bekliyorum. Gözlerim biraz şiş. Bir minik ağladım. Bakalım. Ön sıralarda olduğum için en son bineceğim uçağa. Uçak bayağı doluymuş. Ee, Lizbon Havalimanı'nda grevler vesaire oluyor. Birçok uçakta gecikme var. Ama T K zamanında kalkacak olarak gözüküyor. Bakalım, ara ara güncellemeler yapacağım.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming, coming, coming. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming, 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 I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away.
Ah, nereden başlasam bilmiyorum. Şu anda yeni evimde ilk gecem. Saat dokuz. Yaklaşık bir on iki on üç saatlik bir, e, koşuşturmanın ardından Lizbon'daki evime yerleştim. Bir şeyler yedim, sevdiklerimle yazıştım, görüntülü görüştüm, duşumu aldım ve artık böyle yatmaya hazırım diyebilirim. Koşuşturmacalı bir gün oldu ama kesinlikle değdi. Ee, evimi uzaktan tutmuştum. Detaylarını uzun uzun anlatacağım. Ama bir o kadar da hani tatlı bir ev bulmuşum. Öyle söyleyeyim size. Ee, yakınımda her şey var. Çok tatlı bir odam var. Odamın, e, görüntülerini de göstereceğim. Yarın sabah erken kalkacağım. O yüzden böyle videonun hazırlığı birazcık uzun sürecek. Herhalde bir birkaç gün sonrasında belki ilk videoyu yayınlayabilirim. Ee, yarın neden erken kalkacağım? Yarın okulda bir hoş geldin turu var. Hem, e, okul arkadaşlarımla tanışacağım, e, hocalarımla tanışacağım, okulu tanıyacağım. Aynı zamanda çok tatlı düşünülmüş bir, e, Lizbon turu var. E, onu gerçekleştireceğiz. Cumartesi günü tekrardan yine okuldayım. Pazartesi günü de artık derslerim başlıyor. Evet, Egecan Lizbon'da yüksek lisansa başlıyor. Burada deneyimlediğim bütün her şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Instagram'dan görenler varsa gerçekten konfor alanının o kadar içindeydim ki o adımı atmam gerekiyordu. Uçağa bindikten sonra şöyle bir konfor alanımın sarsıldığını hissettim. Uçak artık Lizbon'a indiği zaman biraz daha böyle konunun farkına varmıştım. Evet, ben artık kendi ülkemde değilim. Hiç bilmediğim bir şehirde, hiç bilmediğim bir ülkede. Çünkü Lizbon ve Portekiz'e dair hiçbir fikrim yoktu. Ee, okul, e, program gerçekten benim istediğim şeydi. Yapmak istediğim konuda beni gerçekten destek-, destekleyebilecek bir programdı. O yüzden bu tercihi yaptım. Ee, sizinle birlikte hem Lizbon'u keşfedeceğim, Portekiz'i keşfedeceğim ve bir anlamda da, e, konfor alanımdan çıkmanın bana neler kazandıracağını birlikte deneyimlemek istiyoruz diyebilirim.
Evet, birazcık dinlenip okula hazırlık yapacağım. Yarın tekrardan ikinci günün detaylarını sizlere paylaşacağım. Görüşürüz.
I more shocking than anything I ever knew about you.
Start the count the generator. Switch off the down the intimidated. Can't stop the gas from engineering. Feel no need for any interfering. Your image in the dictionary. This life is more than ordinary. Can I get you maybe even three of these come from space to teach you in the Pleiades? Can't stop the spirits when they need you. This life is more than just a real truth.